Değerli gazeteci arkadaşlarım, 2 gündür güzel Mersin'de yaşadıklarımız demokrasi adına, basın özgürlüğü adına biz gazetecileri derinden üzmüştür ve endişelendirmiştir. Kamuoyunun haber alma hakkı için zor şartlarda görev yapan gazeteciler tarihin her döneminde baskıya, şiddete maruz kalmışlardır. Ancak unutulmamalıdır ki demokrasi farklı görüşlere tahammül etme rejimidir. Basın özgürlüğünün olmadığı bir toplumda demokrasiden söz edilemez. Gazetelerin ve gazetecilerin hedef gösterildiği bir ortamda toplumsal barıştan da bahsedilemez. Düşüncelere olan tahammülsüzlük, karanlıkların aydınlıklara ulaşmasından korkanlar, elinde kaleminden başka bir silahı olmayan gazetecileri tarihimizin her döneminde tehdit etmişlerdir. Hepimiz biliyoruz ki basın demokratik hayatımızın vazgeçilmez bir unsurudur. Haber alma ve yayma özgürlüğünün en etkili aracıdır. Basın tarafsız ve objektif bir biçimde haber ve bilgi akışı sağlayarak toplumu aydınlatma görevini üstlenir. Önemli bir kamu hizmeti görür. Basın bilgiye, belgeye dayanan gerçekleri gündeme getirmelidir. Aksini iddia edenler için kanunlarımızda itiraz yöntem ve şekilleri açıktır. 2 gündür bu gazetemiz önünde yaşananlar kabul edilemez. Her açıklamasında demokrasiden, insan haklarından, basın özgürlüğünden bahseden bir siyasi partinin gençlik kollarının bu vandallığı yapması tam bir rezalettir. Tam bir çelişkidir. Son gelişmelerde parti yöneticilerinin bu olaya el attıkları ve bununla alakalı çalışma başlattıklarını öğrendik. Bu hem siyasi partiler açısından hem de gazetecilerin özgürlüğü ve demokrasi açısından umut verici bir şeydir. Basına yönelik saldırılar direkt halkın haber alma ve gerçekleri öğrenmesine yönelik saldırılardır.
Basın ve düşünce özgürlüğünü benimsemekte zorlanan kişiler gazeteleri ve gazetecileri sürekli hedef göstermekte, bu tip saldırılarda önemli rol üstlenmektedirler. Bu sadece Haberci gazetesine değil, Mersin'deki tüm basın kuruluşlarına ve gazetecilere bir tehdit ve saldırıdır. Kent gazetecileri tarihinde olduğu gibi geçmişte de, bugün de, yarın da, gelecekte de saldırıları tek vücut olarak savuşturmayı bilecektir. Kent hafızasının kirli olan raflarına da bunu yerleştirecektir. Demokrasi ve basın özgürlüğü her zaman galip gelecektir. Güzel kentimiz Mersin bu tip çağ dışı ve demokrasi düşmanı olaylarla gündeme gelmesi son derece üzücü. Siyasetçileriyle, iş insanlarıyla, sivil toplum temsilcileriyle, gazetecileriyle birlik ve beraberlik içerisinde demokratik bir yapıda gelişen, büyüyen bir Mersin'i hep birlikte oluşturmalıyız. Mersin Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yönetim Kurulu olarak Haberci gazetesine yapılan tehdit ve saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Yönetimine ve çalışma arkadaşlarına, gazeteci arkadaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz ve sorumluların hak ettikleri cezayı almasını istiyoruz. Bundan sonra da kentimizde böyle bir şeyin yaşanmasını istemiyoruz. Mersin Gazeteciler Cemiyeti, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yönetim Kurulları ve kent gazetecileri adına teşekkür ederim.
Bir de şöyle topluca bir fotoğraf alalım.